Star Trek, Star Wars ve daha pek çok bilim kurgu filmlerinde aşina olduğumuz sahnelerden bir tanesi iyi ve kötü arasındaki destansı uzay savaşlarıdır. İnsanoğlunun engin hayal gücü sayesinde hayat bulan bu sahneler popüler kültürümüzün güzel birer yansıması. Peki size bunun gibi epik bir gökyüzü savaşının günümüzden neredeyse 500 sene önce yaşandığını ve dönemin insanları tarafından kayıt altına alındığını söylesem? Modern teknolojiye dair en ufak bir bilgileri dahi olmayan atalarımızı gördüklerinde şoka uğratan ve dünyanın sonunun geldiğini düşündüren bu korkunç günde neler yaşandığını gelin birlikte bulalım. Sene 1561, Almanya'nın meşhur Bavyera bölgesindeki en güzel şehirlerden birisi olan Nürnberg'deyiz. Dönemin gözbebeği yerleşim yerlerinden birisi olan Nürnberg, gerek kültür, gerek ticaret alanında gelişmiş ve huzurlu bir şehirdir. Ta ki 14 Nisan sabahına kadar. Günler 14 Nisan 1561'i gösterdiğinde bölge halkı günlük işlerini yapmak için uyanırlar. Fakat o sabah gökyüzünde diğer günlerden çok daha farklı bir manzara vardır. Evlerinden çıkıp bakışlarını göğe çevirenleri tıpatıp buna benzeyen bir manzara karşılar. Kulağa oldukça fantastik geliyor değil mi? Lakin demin bahsettiğim gibi Nürnberg basit bir köy değildi. Kültürel anlamda gelişmiş, içinde büyük kiliselerin ve dönemin tüm arşivini tutan papazların olduğu bir şehirdi. Ve o gün yaşananlara dair günümüze pek çok resmi rapor ulaşmıştır. Bunlardan en betimleyici ve net olanı ise dönemin yerel gazetesi sayabileceğimiz Hans Glaser tarafından raporlanmış bu çizimdir. Bu çizimin altında ise yaşanan olayları şu şekilde belirten detaylı bir yazı vardır. 14 Nisan sabahı saat 4-5 sularında güneşin önünde korkunç bir hayaleti andıran bu görüntüye şehirdeki yüzlerce insan tanık olmuştur. Güneşin üzerinde ve altında ayın hilal dönemindeki şeklini anımsatan iki adet figür vardı. Renkleri kan kırmızısı. Etrafında mat demir renginde yuvarlak küreler duruyordu. Bazı küreler uzun silindirler içinde, bazıları etrafa yayılmış. Aynı şekilde haçlar. Kimilerinde küreler vardı, kimilerinde yoktu. Birbirleriyle kavgaya başladılar. Küreler hızla güneşin hizasındaki hilallere doğru gidip geliyordu. Bu kavga bir saat kadar sürdü ve bazı küreler simsiyah bir duman eşliğinde gökyüzünden düşerek yandılar.
Daha sonra gökyüzünde dev bir mızrak, ki başı doğuya bakarken arkası batıya dönük bir şekilde belirdi ve savaş sona erdi. Bu işaretler her ne demek ise şüphesiz ki sadece Tanrı bilir. Bizim bu gördüğümüz işaret karşısında tek yapabileceğimiz bağışlayıcı Tanrı'ya sığınmak ve ona şükretmektir. Onun merhameti bol olduğu gibi tıpkı bugün yaşananlar gibi cezası da kuvvetlidir. Onun çocukları olarak bu dünyada ve diğerinde şükür içinde yaşamalıyız. Modern teknolojiyle hiç tanışmamış bir toplum için bence anlatım tarzı gayet net. Sadece şekillerden yola çıkarak anlatım yapabilmişler. Sonuçta ne motor, ne uçak, ne uzay gemisi, bunların hiçbirine dair hayal güçlerinde bile en ufak bir çağrışım bulunmamakta. Ve nihayetinde haç şekline benzeyen gemilerin daha çok kaldığını gördükleri için olayı Tanrı'nın güçlerinin kazanması olarak yorumlamışlar. Fakat biz günümüzde konuya daha hakim bireyler olarak gözümüzde bu manzarayı çok daha rahat canlandırabiliyoruz. Bu yaşanan olay sadece Nürnberg kentinde değil, civar köylerde de papazlar tarafından kayıt altına alınmıştır. İşleri daha ilginç bir hale sokan ise 5 sene sonra Nürnberg'den 500 kilometre uzaktaki Basel şehrinde yine benzer bir sahnenin tekrarlanmış olması. 27-28 Temmuz ve 7 Ağustos tarihlerinde Basel halkı neredeyse Nürnberg'dekinin aynısı manzaraları ile karşılaşırlar. Benzer şekilde yazılan raporlara göre belirtilen tarihte gün doğum saatlerinde güneşin ışıltısını yitirdiğine ve kan kırmızı bir renge büründüğüne dair betimlemeler ve gökyüzündeki kürelerin güneşe doğru çok yüksek hızlarla sürekli hareket yaptıklarına dair anlatımlar mevcut. Hızla güneşe doğru gidip gelen bu kürelerin şehre yaklaştığında kızgın bir demir gibi kızardıkları dahi yazılmış. Aynen atmosfere giren bir uzay gemisinin hali gibi. Yerel raporlardaki çizimi ise şu anda ekranda görüyorsunuz. Aynen Nürnberg'deki gibi olayları açıklayamayan insanlar durumu dinsel bir mucize olarak kategorize etmişlerdir. Günümüzde bazı tarihçiler ve bilim insanları olayları halkın yaşadığı toplu halüsinasyon ya da güneşin sundog denilen ışık kırılmasından ötürü bu şekilde bir yansıma yapmasına bağlasalar da bunlar açıkçası komik ve çok sığ açıklamalardır. Sonuçta iki büyük kent ve onlarca farklı köyden gelen aynı raporlar, insanların bizzat uçtuklarını, savaştıklarını ve düşüp parçalandıklarını gördükleri cisimler var. Tüm bu olayları halüsinasyon ya da ışık kırılması olarak açıklamaya çalışmak oldukça saçma. Yaşananların arkasında yatan sebepleri bilmemize ne yazık ki hiçbir imkan yok. Lakin şu açık bir gerçek ki birileri belki bizleri korumak için, belki de farklı bir sebepten ötürü atmosferimizde ve yörüngemizde bir muharebeye girmiş ve bunun sonucunda o dönemin insanları bunu algılarının yettiği düzeyde kayıt altına almışlar. Ve tarihte tek kayıt altına alınmış göksel savaş bu iki olaydan ibaret değil. İlerleyen bölümlerde kadim göksel tanrıların gezegenimizde yaptıkları diğer çarpışmaların ve bunların etkileri üstüne yeni videolar yapıyor olacağım. Kim bilir, belki önümüzdeki yıllarda gelişen teknolojimiz sayesinde 1561 ve 1566'da bizi koruduğuna inandığımız bu varlıklar ile tekrar karşılaşabiliriz. Benzer içeriklerin devamı için kanala abone olmayı lütfen unutmayın.